İçin politik psikolojik ortamı oluşturmak, böyle bir zeminde bizler için halka ulaşmak amacıyla bu tür toplantılar yapmak ve sosyal medyayı etkili bir şekilde kullanmak dışında çare kalmıyor. Onun için sizlerden ricam, bugün bu akşam sizlerle paylaştıklarımızı çevrenize aktarmanız ve daha sonra sosyal medyada da yayınlanacak bu konuşmaları sosyal medyadaki geniş çevrenize, arkadaş çevrenize ileterek onların da izlemesini sağlamanız. Çünkü bu bir savaş, bu bir bilgi savaşı, bu bir psikolojik savaş ve bu savaştan galip çıkmanın en önemli yollarından bir tanesi de Türk halkına gerçekten neyin olup bittiğini anlatmamızdan geçiyor. Bir, Öcalan serbest kalmayı istiyor. Diyorlar ya, Öcalan İmralı'dan çıkmayacak, orada bir villada yaşamaya devam edecek ama asla serbest kalması diye bir şey söz konusu olmayacak. Hayır, bu doğru değil. Öcalan başlangıçta artık kendisi için hapishane değil, sahil kıyısında Öcalan'a tahsis edilmiş adada bir villada yaşayacak. Bu doğru. İki, Öcalan evlenecek. Üç, evleneceği kişi aynı zamanda özel kalem müdürü olacak ve bu özel kalem müdürü Öcalan'ın yurt içi ve yurt dışıyla bağlantılarını organize edecek. Ziyaretler gerçekleşecek kendisine. Basından ziyaretler, siyasetten ziyaretler, dünyanın değişik yerlerinden ziyaretler ve zaman içerisinde halk Öcalan'ın serbest kalması fikrine alışacak ve Öcalan önce kontrollü, habersiz, değişik şehirlere götürülecek. Bir süre sonra şartların oluştuğu düşünülecek, Öcalan serbest hale gelecek. Bu sürede Öcalan daha İmralı'dayken DEM'in gerçek genel başkanı haline gelecek. Bugünkü eş başkanlar, grup başkan vekili konumuna çekilecek ve DEM'in toplantılarında, meclis toplantılarında konuşacak kişi Öcalan'ın yazmış olduğu metinleri okuyacak. O da meclis televizyonundan yayınlanacak. Tabii diğer haber kanallarından da yayınlanacak. İki, P K K'lılar için genel af ilan edilecek. Demek ki bir, serbest kalma. İki, genel af. Bu genel af illa genel af diye anılmayacak. Ee, ama fiilen P K K'lılar için bir genel af uygulaması olacak.
Bu çerçevede e, infaz yasası bir enstrüman olarak kullanılacak, hatta kullanılmaya başlandı ve birçok P K K'lı tahliye edildi. Daha ben içerideyken tahliye edilmeye başlanmıştı. Haziran'da infaz yasası çıkacaktı ama bir erteleme oldu. Buna rağmen tahliyeler peyderpey oluyor. Biz bu tahliyeleri tek tek tespit ediyoruz arkadaşlar. Basında yayınlanmıyor ama P K K sitelerinde, haber sitelerinde yayınlanıyor. Biz de P K K haber sitelerinden tek tek tespit ediyoruz, kayıt altına alıyoruz ve paylaşacağız. Bunun dışında e, P K K yöneticileri, işte birkaç Cemil Bayık, Duran Kalkan, Murat Karayılan, bunlar İsveç'e falan değil, Suriye'ye gidecekler, Y P G bölgesine yerleşecekler ve Öcalan'ın çıkışıyla birlikte, yani İmralı'dan çıkışıyla birlikte onların da Türkiye'ye gelişi eş zamanlı olacak. Bu arada dağdan inen veya serbest bırakılan P K K'lılar demli belediyelerde işlere başlayacaklar. Akdeniz ve Ege'de oluşmuş olan P K K yanlısı bir mafya var. Bu mafyanın yeni e, insan kaynağını oluşturacaklar. Aynı zamanda propagandist olarak ve baskı unsuru olarak sahada varlıklarını hissettirecekler. Üç. Anayasa değişecek. Anayasanın özellikle altmış altıncı maddesi ve kırk ikinci maddesi değişecek. İlk üç maddenin değişmesi için de girişimde bulunacak. Bu aşamada seçimden önce bu çok riskli bulunursa ilk üç maddeyi anlamsızlaştıracak şekilde kırk iki ve altmış altıda yapılan değişikliklerle sonuç alınmaya çalışılacak. altmış altıncı madde Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür diyor. onuncu madde de hangi etnik veya siyasi mezhebe veya dini mezhebe mensup olursanız, hangi fikri taşırsanız, taşırsanız taşıyın, yasalar önünde eşitsiniz diyor. Yani aslında bir tek tipleştirme yok anayasada. Anayasada Türkiye'de farklı e, yapıların, unsurların olduğu kabul ediliyor. Ama bunlara bir siyasi kimlik verilmiyor. Tek kimlik etrafında toplanıyor. Bu da üniter ve milli devletin gereği. Aslında biz üniter devleti cumhuriyetle kurmuş değiliz.
Osmanlı'da bir üniter devlet. Üniter yani tek egemen devlet. Osmanlı'da eyaletler vardı diyeceksiniz. Doğru, vardı. Bugün de vilayetler var. O gün eyaletler nasıl, bugün vilayetlerin ayrı egemenliği yoksa o zaman da eyaletlerin ayrı egemenliği yoktu. Çünkü egemen tekti, padişahtı. Biz bu geleneği, üniter devlet geleneğini devam ettirdik. Türk tarihi böyle çünkü. Yani Cumhuriyet gökten bir defa böyle hiçbir kültürü, o devlet kültürü olmadan e, kurulmuş bir yapı değil. Binlerce senelik devlet geleneğinin sonucunda kurulmuş bir e, yeni e, rejim. Türk devletinin yeni rejimle devamı. Tamam, o zaman eşit yurttaşlık zaten var diyorsunuz. Hayır. Burada P K K eşit yurttaşlığı kişisel olarak istemiyor. Vanlı Ahmet'le Muğlalı Mehmet'in eşit olması bu değil diyor mesele. Kürt ve Türk olarak eşit olmalı. Yoksa zaten eşitlik var, bunu biliyoruz diyor. Ama biz ayrı bir millet olarak eşit olmak istiyoruz. Eşit yurttaşlıktan kastımız bu. Onun için tek milletli değil, iki milletli bir yapıya geçeceğiz diyor. Ya diyorsun ama Türkiye'de o zaman başka gruplar da var. Onlar azınlık, onlara gerek yok diyor. Bak, onlar azınlık diyor. Onlara gerek yok. İki milletli bir yapı olacak. Bu iki millet olduğuna göre e, resmi dilde iki dil olacak ve tabii eğitim dili de iki dil olacak. Peki nasıl olacak? Şimdi yani Türk edebiyatı, bunu Kürtçe mi öğreteceksiniz? Veya Türk tarihi. Türk tarihi Kürtçe mi öğreteceksiniz? Hayır. O zaman bir Kürt edebiyatı olacak, bir Kürt tarihi e, olacak. İlkokul, ortaokulda bunu başlatacaksınız, liseye kadar getireceksiniz. E peki ilkokulu, ortaokulu, liseyi Kürtçe okuyan adam üniversitede Türkçe okuyabilir mi? E tabii okuyamaz. O zaman doğal sonuç e, Kürtçe üniversitenin de olması. Böylece e, iki ayrı millet aynı devletin çatısı altında yaşayacak diyorlar. E, tabii bu da şey değil, dördüncü yirmi iki il özerk bölge olacak diyor. Bunun için Öcalan bu aşamada ya Türkler bu federasyon lafından çok gıcık oluyorlar. Federasyonu kullanmayalım, yerel özerklik diyelim diyor. Ama kastının federasyon olduğunu ve yirmi iki ilde federe devlet yapılanmasını hedeflediklerini gayet iyi bir şekilde biliyoruz.
Tabii sadece bu yirmi iki ilde, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki yirmi iki ilde özerklik yetmez diyor. İstanbul'da Esenyurt'ta da özerklik istiyorum diyor. Ankara'da da şurada diyor özerklik istiyorum. İzmir'de burada özerklik istiyorum. Burada diyor ben kendi kendimi yöneteceğim. Burada diyor Kürtçe eğitim e, olacak. Bu aynı devlet çatısı altında iki millet projesi. Bunun altyapısını da şimdiden K C K adını verdikleri örgütsel modelle oluşturmuşlar. K C K bir paralel devlet ve paralel toplum yapılanması arkadaşlar. Bu konuda önümüzdeki günlerde toplumla çok fazla ve önemli bilgiler paylaşacağız. K C K bir paralel devlet ve paralel toplum yapılanması. Yani FETÖ bir paralel devlet oluşturmuştu ya. Şimdi P K K da K C K aracılığıyla bir paralel toplum ve bir paralel devlet yapılanması e, oluşturuyor. Evet, e, tabii bu süreçte şunu da göreceğiz. P K K ve D E M güçlenecek, nitekim güçleniyor. Haziran iki bin on beş seçimlerinden önce Dolmabahçe'de bir açılımın, birinci açılım döneminin sonucunda mütabakat metni açıklandı ve bir ortak fotoğraf verildi. Bu fotoğrafta H D P milletvekilleri ve A K P milletvekilleri birlikte bazı devlet güvenlik görevlileriyle poz verdiler. Sonra seçimlere gidildi. H D P tarihinde aldığı en yüksek oyu aldı. Yüzde on üç buçuk. Çünkü arkadaşlar, e, Güneydoğu'da yıllarca devlete sadık olan, millete sadık olan insanlar bu müzakereyi devletin bölgeden ayrılması ve bölgeyi P K K'ya bırakması olarak okuyorlar ki bu da yanlış değil. Çünkü birinci açılım sürecinde devlet karayolunun yanında P K K açık bir şekilde faaliyet gösterdi. Nerede derseniz birkaç tane örnek vereyim. İlk aklıma gelen Muş'da, Muş'ta yani Hakkari'de, Şırnak'ta değil ve bunlara dokunulmadı. Bir gerçeğin altını çizelim, unutuyoruz. Kendilerini Türk milletinin aziz bir parçası olarak kabul eden milyonlarca Kürt ve Zaza kökenli vatandaşımız var. Ne mutlu Türk'üm diyene diyen, Türkiye'nin birliği ve dirliği için yıllardan beri mücadele eden ve can veren, kan döken insanlar bunlar. Bunları tanıyorum.
Sınıra yüz metre uzaklıktaki şehitliklere gittim ve şehitliklerin başında Türk bayrağının dikili olduğunu gördüm ve o, o şehitliklerde dua ettim. Ko- şehit korucu sayısı hiç azımsanacak gibi bir sayı değil. Binlerce insan bu vatanın birliği, dirliği için şehit oldular. Ve bu insanlar birinci açılım döneminde P K K'nın saldırıları, H D P'nin şımarıklıkları karşısında yalnız başına bırakıldılar. Bugün de Ankara'da Tören Sokak'taki alçakça terörist saldırının sorumlusu olduğu kesin kanıtlanmış olan bir P K K'lı teröristin, daha doğrusu iki tanesinin anısına Tunceli'de bir yürüyüş yapılmak istendiğinde bu yürüyüşü yaptırmak istemeyen Tunceli valisi istifaya zorlanırken Güneydoğu'da, Silopi'de, Şırnak'ta, Hakkari'de, Beytülşebap'ta P K K terörüyle mücadele etmiş bir korucu bu devletin kendisini korumaya devam edeceğine inanır mı, inanmaz mı? Elbette inanmaz. Ve bu da P K K'nın bölgede güçlenmesine, P K K'nın ve onun siyasi uzantısının etkisinin artmasına neden olur. Geçmişte oldu, bugün de tekrar olmaya başladı. Saygı Öztürk'ün Diyarbakır izlenimlerini bugün Sözcü Gazetesi'nde okuyun.